Herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere yakın bir tarihte üç dört beşin Türkiye geneli T Y T sınavı uygulandı. Ben de mezun öğrenci gözünden bu sınava girdim ve deneyimlerimi, değerlendirmelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Türkçe ile başlayacak olursak eğer, bence sınavın en eleyici kısmı Türkçeydi. Özellikle şu yirminci sorudan sonraki paragraf soruları bence sınavın en eleyici kısmı burasıydı. Çünkü gayet iki şık arasında kalınabilecek soruları vardı. Ve yanlış yapma olasılığınız gayet yüksekti Türkçe'de. Buraya geçiyorum. En eleyici kısım Türkçe bence tüm sınav içinde. Sosyale gelecek olursam, bence sosyal orta seviyeydi. Hani böyle çok aman aman bir eleyiciliği yoktu. Soruları beğendim açıkçası. Güzel soruları sormuşlar. Gayet rasyonel, mantıklı, akla mantığa uyan sorular sormuşlar. Hani bilen yapıyordu sosyali. E, felsefe, din. Ha, şu soruya gelecek olursam bu kavramları bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bunlardan soru gelme olasılığı yüksek. Özellikle T Y T sınavında. Bunları bilirseniz güzel olur yani. Geçtim. Matematik. Bence matematiği orta üst seviyede güzel kaliteli soruları olan bir matematikti. Ben de kendi içimde dikkat hatalarıyla uğraştım bu kısımda. O yüzden çok fazla bir buradan fark atamadım. Ama genel olarak güzel bir matematiği vardı. Kaliteli soruları vardı. Özellikle problemler soruları güzeldi. Şu köprü sorusu güzel bir soruydu. Şu soru güzel bir soru. Sonra şu soruyu yapamadım. Bu soru güzel bir soru. Geometriye gelecek olursam, geometrinin içinde de güzel sorular vardı. Özellikle şu soru güzel bir soruya benziyor. Bence çözümü çok basit bir soru ama yani ben yapamadım sınavda, güzel bir sorudur diye düşünüyorum. Sonra bunu geçiyorum. Fen. Bence fen güzel bir fendi, kaliteli bir fendi. Yapılabilir bir fendi ama dikkat hatalarıyla yanlış yapabileceğiniz, çok kolay yanlışa gidebileceğiniz bir fendi. Onu söyleyelim. Fiziği bence güzeldi. Yani kolay orta arası bir fiziği vardı. Kimyasını kolay yapmışlar. Kimyayı geçiyorum. Biyoloji olarak yani biraz orta seviye. Şu soru zor bir soruydu. Biyoloji biraz orta seviye bir biyolojiydi. Benim de iki tane sınav anında kafa artık gitmişti yani buraya geldiğim zaman. İki tane dikkat hatası yapmışım.
Arkadaşlar şimdi <clears throat> şuna da değinmeden geçemeyeceğim. İnternette bu videoları izliyorum. Hani bazılarını izledim. Böyle başla büyük harflerle patladık ya falan. Biz ne ol bizim halimiz ne olacak? üç dört beş bizi bitirdi ya falan diye başlık atıp sonra netini gösterdiğinde bakıyoruz doksan sekiz net, doksan dokuz net, yüz net, yüz, yüz iki net. Yani arkadaşlar bunlara kanmayın, bunlara aldanmayın. Bunlar sizi elemeye çalışan rakipleriniz. Bunlar her sene var internette. O yüzden bunlara çok itibar etmeyin. Siz kendi sonucunuzla uğraşın, kendi sınavınızı analiz edin. Yeterli. Ben de kendi netlerimi şimdi paylaşacağım. Netlerim bu şekilde. Matematiğim birazcık düşük geldi. Ama genel itibariyle güzel. yüz bir netim var. Bence siz o internetteki diğer videolara aldanmayın. Bu sınavdan yüz net ve üzeri yapan gayet iyi ilerliyor demektir. Gayet güzel yapıyor demektir. Buraya imza kaşemiyor basarım. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir de hani Mayıs ayında böyle patladık deseniz inanacağım. Daha Kasım ayındayız arkadaşım. Daha altı ay var, yedi ay var sınava. Yani yedi ay kala siz T Y T'den yüz net üstü yapabiliyorsanız gayet güzel bir başarıdır. A Y T'ye yoğunlaşma zamanıdır demektir. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Herkese başarılar diliyorum.